Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün motora Air nasıl bağlanır onu göstereceğim. Valfler nasıl bağlanır onları anlatacağım. Hadi başlayalım. Valfimiz çift bobinli bir valf, kademeli valf. Şu şekilde şuraları açıyoruz. Yıldız tornavidayla ya da herhangi bir tornavidayla. Buraları açıyoruz. Şu şekil. Aynı şekilde karşıyı da açıyoruz. Benim valflerim biraz eski olduğu için paslanmış. Onları açarken zorlanacağız. Kablomuzun ölçüsünü alalım. Şu şekil şöyle tutup ortadan ikiye keselim. Şimdi valfimize bağlamak için bunların ucunu açacağız. Kablomuzun ucunu şu şekilde şöyle yapalım ki buraya sokarken rahat edelim. Şöyle kırmızı olanı şuraya, siyah olanı buraya takalım. Sonra şurada bunun vidaları var. Bunları buradan sıkabiliriz. Diğer kabloyu da elimize aldık. Şimdi tekrar aynı renkte karşı karşıya gelecek şekilde kırmızıyla kırmızı, siyahla siyah bunları bağlıyoruz. Şurayı açalım biraz, tam girmedi. Tamam. Burayı sıkalım. Şuradan sıkabilirsiniz söylediğim gibi. Diğerini de takıyoruz. Tamamdır. Burayı da sıkalım. Bobinimizin kapağında şekil şurada deliği var zaten. Kabloyu şuradan geçirerek alabilirsiniz. Bunu kapatma şekliniz yani fark etmez, istediğiniz gibi kapatabilirsiniz. Şu şekil kapatıyorum ben. Vidasını takın buradan. Tekrar sıkın. Aynı şekilde karşıyı da karşıyı da yapalım.
Evet, valfimizin kablolarını taktık. E, rekollarını falan bağladık şimdi. Kablolarını bağlayacağız. Tuşa nasıl bağlayacağız? Onu göstereceğim. İlk önce şu siyah kablolar, bunlar eksi. Yani sizin siyah yapmanıza gerek yok. <laughs> İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Bu size kalmış şey. Böyle böyle birbirine bağlayın eksileri, yani siyahları. Artıları da tuşa bağlayacağız. Şimdi tuş nasıl bağlanır onu göstereceğim size. Hadi bağlayalım. Tuşumuzun altında üç tane bacağı var. Şimdi bunları açalım. Böyle tornavidayla açabilirsiniz. Şuraları açalım şu şekil. Tamam. Şimdi üç tane kablo çekeceğiz buradan. üç tane kablo alacağız. Bunların her biri artı olacak. Sağdakilerle soldakiler valfe gidecek. Ortakine de, ortadakine de herhangi bir artıyı vereceksiniz. Herhangi bir yerden artı getireceksiniz. Şu şekilde ilk önce ortadan başlayalım. Kapatalım. Bunu sıkabildiğiniz kadar güzel sıkın. Kablo buradan çıkmasın. Buna dikkat edin. Diğer kablomuzu da alalım. Tamam, güzel çıkmıyor. Bir tane de buraya bağlayalım. Şu kablomuzu düzeltelim önce. Şimdi bunları güzelce sıktık. Dediğim gibi bu sağdakini valfin bir bobinine, soldakini de valfin diğer bobinine, ortadakine de herhangi bir yerden bir artı getireceksiniz. Bunu aküden getirebilirsiniz ya da kornadan, herhangi bir yerden getirebilirsiniz. Ondan yana sorun yok. Kornadan getirdiğiniz zaman kontağı kapattığınızda Joystickler hiçbir şekilde çalışmaz. Sadece kontak açıkken çalışır. Ama aküden getirdiğinizde joystickler her türlü çalışır. Yani kapanmaz. Siz motoru park edip eve gittiğinizde biri gelip oynayarak akünüzü bitirebilir. Şimdi valfimizi alalım tekrar. Şu valfimizden gelen siyah kablolar eksi. Bunları bir ayıralım şöyle. Bunlar kalsın. Ee, tuşumuzu da alalım. Tuştan gelen sağdaki kabloyla valften gelen sağdaki kabloyu birbirine bağlıyoruz. Bunu güzel bir şekilde böyle bağlayın ki bu buradan çıkmasın. Şöyle yapalım. Şimdi tuşun solundan gelen kırmızı kabloyla, yani artıyla valften gelen kırmızı kabloyu, siyah kırmızı kabloyu bunları da bağlıyoruz. Şu an valfimizin işlemi tamam. Yani bağlantı işlemi tamam. Sadece bir artı vereceğiz. Yani tuşumuza tuşumuza artı verdiğimiz zaman valfimizi istediğimiz gibi hareket ettirebileceğiz. Şimdi deneyelim bir. Şimdi tuşumuzun ortadan gelen kablosunu motorumuzun kornasının artısına bağlıyoruz. Bu şekilde artı buradan ben ayırdım. Dediğim gibi isterseniz aküden de çekebilirsiniz. Ama aküden çekerseniz sürekli açık kalır joystickler. Yani birisi gelip oynar. Akünüzü bitirir. O yüzden böylesi daha sağlıklı. Şimdi valfimizden başta ayırdığımız siyah kabloları, yani eksileri aküden çekmiş olduğumuz, eksi kutubundan çekmiş olduğumuz kabloyla birleştiriyoruz. Bunların hepsinin rengini birbiriyle uyumlu yaparsanız herhangi bir karışıklık yaşamazsınız. Elektrik bandıyla izole bantla şöyle güzelce kapatalım. Bir yere değip şase yapmasın. Bunu böyle sarın, iki üç kat sarın. Diğerlerini de kapatalım. Bir tane daha var.
Bu parçalardan bulamazsanız, yani ulaşamazsanız almak için bana yazabilirsiniz. Ben yardımcı olurum her türlü. Montaj hakkında gerek parça, parça tedariği hakkında her türlü yardımcı olurum. Sıkıntı yok. Şimdi hepsini yaptık. Test edelim. Kontağımızı açıyoruz. Şu an ses geliyor, duyuyorsunuz zaten. Şöyle yakından göstereyim ben size. Bakın, kırmızı ışık yanacak bakın. Şu an valfimiz bağlantısını yaptık. Tuş bağlantısını yaptık. Bu işlem tamam. Şimdi diğer valfimizi de bağlayalım. Yani aynı bu şekilde diğer valfimizin de bağlantısını yapalım. Ondan sonra hava tesisatının bağlantısına geçelim. Kompresörün bağlantısını da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, e, kompresörümüzden gelen iki tane kablo var. Siyah ve kırmızı. Tabi bu sizin kompresörünüzde farklı olabilir. Çünkü kompresörden kompresöre değişiyor bu. Şimdi ben bu kompresörü bağlamıştım. Yani bir daha sökmeyle uğraşmayayım. Şu an gece saat üç. Ee, ben evdeyim. Evin içindeyim. Burada Emo <laughs> video çekiyoruz YouTube'a koymak için. Yani yorulduk bugün bayağı. Çok çalıştık bugün. Şimdi e, tuşumuzdan gelen tuşun zaten iki tane şey var. İki tane bacağı var. Buradan kabloyu çekiyorsunuz. Kompresörün kırmızı renkte kırmızı renkte olan kablosuna bir tanesini bağlıyorsunuz. Bir tanesini de akünün artı kutubuna bağlıyorsunuz. Tuştan gelen yani hiçbir kabloyu eksi kısmına bağlamıyorsunuz akünün. Hiçbir kabloyu eksiye bağlamıyorsunuz. Kompresörden gelen siyah kabloyu eksiye bağlıyorsunuz. Yani eksiye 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 bağlıyorsunuz. Bunun bağlantısı da bu şekilde. Tuşumuz da zaten bastığımız gibi çalışacak maşallah. Canavar. Bu da benzin depomuz. <laughs> Fakirlikten motorumuza benzin deposu alamıyoruz. <laughs> Evet, şimdi elektrik bağlantısını gösterdik. Valflerimizin bağlantısına geçeceğiz. Ee, İki tane yangın tüpümüz olacak. Benim şimdi bir tane burada var. Burada yok. <laughs> Bunu şimdi bağlayacağım. Tüplerimizden uçlarındaki rekorlardan hortumu çekiyorsunuz ilk önce. Şu şekil. Çekin. Şuraya bir tane T. Şuraya bir tane T koyun. Yani buradan bu tüpten gelen hava buraya gelecek. Bir tane de diğer tüpten çekiyorsunuz. Buraya geliyor. Şimdi ben diğer tüpümü de bağlayayım. Şuraya. Daha rahat anlarsınız. Yani anlamayacak bir şey yok ama bu arada bar saati nasıl takılır diye onu da video çekeceğim. Onu da izlersiniz. İlk önce şu kelepçeyi şuradan geçirelim. Sen şurada dur Pikachu. Şuraya geçirelim. Tüpümüzü bir şimdilik böyle buraya montajını yapalım. Burada kalsın. Buraya. Şimdi burada öylesine dursun. Şunu da şöyle şuraya takalım. Hortumun ağzı bozulmuş. Bunu çok sök tak yaptığınız zaman bunlar bozuluyor. Bunları kesin. Sizin için daha sağlıklı olur. Tamam. Oraya yaptık. Kabloyu çıkartalım buradan. Şimdi buradan hava valflere dağılacak. Yani valflerin girişlerine vereceğiz buradan çıkan havaları. Bir tane buraya takalım. Bir tane de buraya takalım. Tamam. Bunlar tamam. Buraya da kompresörden alacağız. Buraya da kompresörden bir tane hortum çekeceğiz.
Başladım.
Şimdi şuraya şöyle. Bunu ben şimdi buradan geçirin. Yani siz bunu daha iyi şekilde ayarlarsınız.
Hortumun kırılmamasına dikkat edin. Hortum kırılırsa hava gelmez. Yani bu şekilde de air'ınız kalkmaz. Şimdi bunlara valfin bağlantısını yapalım. Şimdi tüplerden hortumlarımızı çektik. Burada T'mize çektik. T'mizden araya kısa bir hortum giriyoruz. Buraya dörtlü T'mizi çekiyoruz. Dörtlü T'nin sol ve sağ kısımlarını valflerin girişlerine bağlayacağız. Bu uçtaki öndeki kısmı da kompresörden gelen havaya bağlıyoruz. Şimdi buradan gelen kabloyu valfimizin herhangi bir girişine bağlıyoruz. Burası giriş. Burası da çıkış. Bu çıkışı kör tapayla bir, bir tarafını kapatıyoruz. Buradan gelen hortum, burada körüğümüz var altta. Körüğümüze gidiyor. Burası körüğü kaldıracak bu valf. Şimdi diğer valfimizden gelen hortumun da girişi burası. Çıkış da burası. Buraya da ön air'ımızı bağlayacağız. Orayı çek. Oradan gelen hortum şu şekil geliyor. Bunu da buranın çıkışına bağlıyoruz. Şimdi her şey hazır. Bir motorumuzu çalıştıralım. Motorumuzun aküsü zayıf. Çalışacak mı bir ona bakalım. Evet, motorumuzu çalıştırdık. Kompresörümüzü açalım. Saati göstereyim mi? Saati göstereyim. Air'ımızın montajını yaptık. Şimdi bakalım testimizi yapalım. Çalışacak mı diye. Yani havaya az bastığım için arkaya fazla indirip kaldırmadı. Aküm az olduğu için motorum evde.
Evet arkadaşlar, ben şu an motorumun Air tesisatını güzelce düzenledim. Ee, valflerimi değiştirdim. Yani sıfır aldım. Rekorlarımı değiştirdim. Hortumlu, hortumları falan hepsini değiştirdim yani. Ee, bir önceki tesisatımda kalitesiz ürünlerdi. Yani rekorlar falan plastikti, çelik değildi. O yüzden bir kaza atlattım. Yani rekor patladı. Şimdi bu şekil güzel bir şekilde düzenledim tesisatımı. Şimdi size birkaç uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu tesisatınızı yaparken rekorlarınızı çelik rekor takın. Yani üç beş lira fazla verip canınızın sağlığını düşünün. İşinizi garantiye alın. Valflerinizi kaliteli seçin. Tesisatınızın kablolarını kaliteli seçin. En pahalısı hangisi ondan alın. En sonunda bir de elektrik tesisatınızın kablolarının uçlarını güzelce izole bantla, yani elektrik bandıyla güzelce kapatın. Ve bir de körüğünüzün herhangi bir yere ya da motorunuzdan herhangi bir şeyin temas etmediğine çok dikkat edin. Yani bunlar sizin sağlığınız için gerçekten çok önemli. Motorunuzun hortumlarını belirli bir sürede değiştirin. üç ay, beş ay. Yani bu kadar söyleyeceklerim. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın.